Başkanım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Enes bak usul gelmez diyordun.
Başkanım, biz bugüne kadar gördüklerimiz tecrübeleri neler söyleyeceğiz?
Hadi bakalım. Hadi buyurun.
Ee, başkanım, şurada bir röportaj almak
Ülkemizde Kahramanmaraş merkezli ve çevre illerinde yoğun hasara neden olan deprem sonucu haberi alır almaz ekibimizle birlikte AFAD koordinesinde yola çıktık. Sabah sıfır sekiz itibariyle arama kurtarma ekibimiz, e, mobil mutfak tırımız ve diğer arkadaşlar e, hep birlikte yola çıktık. Tabii büyük bir yıkım, e, AFAD e, bizi direkt Gaziantep Nurdağ ilçesine yönlendirdi. Ekibimiz o günden itibaren orada enkaz kaldırma çalışma, pardon, e, orada e, arama kurtarma faaliyetlerine başladı. Biz de e, belediye olarak buradan her türlü desteği vermeye gayret ettik. Arkadaşlarımız canhıraş o bölgede çalışmalarını devam ettiler. AFAD koordinesinde oldu bütün çalışmalar.
Ee, Kahramanmaraş merkezi ve çevre illeri etkileyen deprem meydana geldikten sonra Afet Yönetim Merkezi üzerinden AFAD'la koordine hale geldik. Toplama faaliyetlerini icra ederek afet noktasına intikalimiz e, akabinde direkt arama kurtarma faaliyetlerine başladık. E, fiili olarak iki enkazla canlı arama kurtarma faaliyetlerimiz neticesinde e, toplamda on iki vatandaşımızı canlı olarak enkaz altından kurtardık. E, on beş binada sismik arama tarama faaliyetleri gerçekleştirerek e, ülkemizde çeşitli e, hizmet veren arama kurtarma ekipleriyle koordineli çalışmalar icra ettik. E, arama kurtarma faaliyetlerimizin e, yanı sıra belediyemizin e, bölgede icra etmiş olduğu iyileştirme faaliyetlerinin de koordinasyonunda arkadaşlarımız seve seve gönüllü olarak yer aldılar. E, Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın diyorum. Ülkemize, milletimize geçmiş olsun.
Ben Kazım Kardeş. E, deprem duyar duymaz buradan geldik havalimanına. Havalimanından Gaziantep'e indik. Gaziantep'ten kriz merkezine gittik. Kriz merkezine bizi Nurdağı'nda ekip olmadığını söylediler ve oraya yönlendirdiler. Biz Nurdağı'na gittiğimizde akşam e, Malzememiz ulaşmadığı için o akşam J A K'la beraber J A K'a destek verdik. Ondan sonra sabah ek-, ekipmanımız geldikten sonra biz geri döndük. Şu anki çalıştığımız apartmana geri döndük. Orada e, sismik arama yaptık ve kamerayla tespit ettik. Arka taraftan bir teyzeyi ve iki kız çıkarttık. Ön taraftan sismik koyduk. Oradan Umut Efe'yi ve İsmail'i çıkarttık. En son yüz elli yedi saatte e, Umut şeyi çıkarttık. Semih Ege'yi çıkarttık. Yani bunlar e, tarif edilemez mutluluk.
Var ya.